White flower?
What is it, Gökçe? There's different colors of flowers here.
Bu nasıl bir denizde? Denizde, denizde yapmaz.
Ne kadar kaldı?
Altında bir tane şey var abi.
Ben sürmeye çalışıyorum.
Awesome.
Şöyle bir bakalım. Gayet güzel başlamış. Devam etmiş. Sonra Şubat olmuş. Eğitim başladı. Geçen hafta bildiğiniz yokmuşum gibi. <laughs> Hiç yaşanmamış gibi. Çünkü her gün aynıydı. Ve bu hafta. Bakayım burada ne çizmişim. Böyle. Şuraları biraz daha süsleyebilirim.
Sınırı yok.
Anne kim bağırıyor ya?
Dışarıda bilmem, bir çocuk bağırıyor dışarıda.
Çok bağırıyor, çok ses geliyor evimize.
<laughs> Camları açtım ya, o yüzden.
Ne yaptın?
Çünkü bugün çok sıcak hava. Sence de öyle değil mi?
Ne yaptın?
Camı açtım. Cam bak, orada cam açık. Bugün hava çok sıcak değil mi?
Bu çıkacak.
Evet.
Yarın kıyı gidemeyiz çünkü çok sıcak.
Gidebiliriz anneciğim. Hem de hava güzelken daha da güzel olur. Belki bahçeye çıkarsın. Ha?
Evet ama belki çıktık zaten.
Olsun, bir daha çıkarsın.
Ama ben bir daha çekmek istemiyorum. Çok sıcak oluyor.
Aa, sen bahçeye çıkmayı çok seviyordun. Öyle değil mi?
Çıkıyorum. Ben seviyorum tamam, şimdi çok istemiyorum.
Tamam.
Çünkü yemek istemiyorum. Çünkü çok terleyebilirim ben de.
Çok terleyebilirsin. Hmm. Sen ne yapıyorsun peki?
Ben, ben, ben mermaid yapacağım.
Hı. Mermaid mi?
Evet.
O renklerle mi yapacaksın?
Bir de princess yapacağım.
Hmm. Hangi renklerle?
Ben Layla.
Bir hepsini mi kullanacaksın?
Evet.
Okey.
Benimki bitti. Bak.
Ne hızlı. Ben ama daha çok yapmam lazım.
Ben sana yardım edeyim mi?
Ha?
Ben sana yardım edeyim mi?
Hayır ama bu benim resmim. Sen bence bir tane daha yap.
Nereye?
Sen bence bir resim daha yap. Nasıl fikir?
O zaman, o zaman buraya da. Bana rainbow yapsana rainbow.
Sen önce bir yapmayı dene. Olmazsa ben yaparım. Daha önce göstermiştim sana.
Bak yaptım.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ama abamı göstereceğim.
Tamam göster de gel. Hemen gel ama tamam mı?
Tamam anne. Bir de öpücük vereceğim, bir de sayacağım.
Bir de öpücük gelip alacaksın. Tamam ama çabuk gel.
Tamam. Bunu yapsana.
Look, I made a forest here. I'm gonna make it.
Baba o zaman rainbow yapsana benimkini.
I'm gonna make this. Okay.
İçinde boyasana.
Look, I made a rocky, rocky reef, and I'm gonna make grass.
İçinde. O zaman içinde boyatıp boya onu. Baba.
This is a grassland.
Baba içini boyasana içini.
Like this?
Baba benimkini boyamazsana.
Okay, you don't.
Şimdi.
Let me do it the way that I like to do it. All right, let's make a mountain here.
Ama ben çok hızlı yapabilirim çünkü çok hızlıyım.
Huh? Yeah, you are.
Baba yerine koysana hepsini.
I'm gonna, I'm gonna make a small house.
Baba değil.
Baban çok dağınık çalışıyor.
Yeah. Ah.
Ha.
Ta-da!
Ama baba hepsini yerine koy. Baba çok hızlısın.
I'm super fast.
Ben hızlıyım.
Boy, being fast is not that important.
Ama sen hızlısın.
I Yes, the head is look all good.
Yaptım mı?
Yeah.
Ama aynısı değil ki.
You can try, Babacığım. Practice more.
Try a new one.
Yeah, try a new one, man.
Hmm.
Kuru boyayla çok fazla, hani tek başına kuru boyayı çok fazla kullanmam. Ee, çok sevmiyorum tek başına kullanmayı. Genelde böyle sulu boya yapıp onun üzerine kuru boya kullanırım. Ama bazen, e, eğer hiç böyle aklımda çizecek bir şey bulamıyorsam, hiçbir şey yoksa aklımda, böyle dağ manzaraları, işte böyle katman katman, şöyle şurada gördüğünüz gibi böyle boyamak bana inanılmaz böyle bir rahatlık veriyor. Ve boş boş böyle manzaralar boyuyorum. Ee, sadece rahatlama amaçlı yani şu gökyüzü şöyle, bu şey hoşuma gidiyor, hani kalemle çizilmiş olduğunu hani gözüküyor ya, hani o çok hoşuma gidiyor. Şurada da ha, şu ördekleri yapmıştım. İşte mesela şöyle boyuyorum hızlıca, sonra üstünden şöyle bir kalemle geçiyorum. Bu sefer şunu kullandım. Şu bayağı çok orantısız, saçma sapan bir şey oldu ama mesela şöyle karışık karışık şu şekilde kullanmayı seviyorum. Hani e, eskiz yapmanın renkli hali gibi. E, çok güzel, hoşuma gidiyor. Şimdi de böyle bir elime almışken kalemleri, demin kızımla oturduk, o yüzden e, şurada bir şeyler karaladım. Onlar şimdi gitti. Elimdeyken hazır kalemler şöyle bir e, ne derler, rahatlama terapisi falan gibi, hani e, bir rahatlama seansı yapayım dedim. E, o yüzden böyle bir şey çizdim. Böyle. Evet, kapanışı yapmaya geldim. Birazcık da video boyunca hiç konuşmadığım için biraz sohbet edelim dedim. Eee, açıkçası son attığım video, eee, son attığım vlog hiç böyle, eee, içime sinmemişti ve, eee, çünkü o tam böyle işe başladığım ilk haftasıydı sanırım. İnanılmaz, eee, böyle kısa oldu, böyle hep çok alakasız, nerede başlıyor, nerede bitiyor falan. Bu video da öyle oldu birazcık. Evde çektiklerim haricinde hep böyle anlardan oluşuyor. Ee, ya biraz öyle oldu. Çünkü hayatım da aynı o şekilde, e, bu aralar biraz, e, değişti bir anda. E, artık böyle evde gündüz vakti çok olmadığım için çok fazla evde bir şey çekemiyorum. E, hafta sonu da, e, evde hani eşim oluyor, çocuğum oluyor. Kalkıp hafta sonu da, e, günümü videoya ayırmak istemiyorum. Daha çok kısa anlar çekiyorum. Böyle, e, yani buna yapacak bir şey yok. Önümüzdeki hafta daha farklı olacaktır. Çünkü artık part-time düzene geçeceğim. Geçiş yapacağım umarım. Sadece ilk üç hafta bir hani daha böyle adapte olma, öğrenme açısından, e, full time oldu. O yüzden bu direkt hayatıma da yansıdı.
Emm, ve bir tek hani video açısından değil, kendi hayatımda yaptığım her şey aynı videolarda gördüğünüz gibi böyle kısacık. İşte hani ne, ne resim yaptım, ne kitap okuyabildim. Eee, hatta kitap elimde. Eee, yani bu kitap o kadar aslında çabuk okunabilecek bir kitap ki yani bir oturuşta okuyabilirsiniz yani. Çok tatlı gidiyor şu anda. Ayrıca tabletten de, e, dördüncü kanata başladım ama sadece başladım ve orada kaldı. Ama kitaplarla alakalı değil bu. Bu daha çok, e, gerçekten hiç vaktim olmadı ve olduğu anlarda da gerçekten artık saat çok geç oldu. Hani, e, bir tercih yapmam <laughs> gerekiyordu yani. E, ve o yüzden kitap, resim falan hani hepsi, e, geri planda kaldı. Ama problem değil, toparlarız. E, eskiden ben, eski ben olsam bunu inanılmaz kendime böyle vicdan yapardım. Hani işte hani hiçbir şey yapmıyorsun, kendin için hiçbir şey yapmıyorsun falan diye. Ama şimdi daha aşmışım bunu. Yani şimdi şey diyebiliyorum yani bu ara böyle hayatım. Bu birkaç hafta sürecek, sonra değişecek. Ama gerçekten, emm, hayatta neler istediğimi ve neler istemediğimi tekrar böyle gözden geçirme şeyim oldu. Gerçekten sabahtan akşama kadar bir bilgisayarın arkasında oturup çalışmak gerçekten bana göre bir şey değil. Eee, yani çok şükür ki çalıştığım yerde part-time imkan var bu nedenle. Ha, hayattan farklı beklentileriniz yoksa, işte farklı şeyler yapmak gibi niyetiniz yoksa yine olabilir yani ama ne bileyim böyle hep, e, aklınız resim yapmak, işte şunu yapmak, bunu yapmak, yani bu tarz şeylerde varsa aklınız gerçekten çok çok zorluyor. Dediğim gibi, e, bu sadece geçici bir dönem böyleydi. O yüzden geçtiğimiz haftaki video gerçekten böyle ya hiç video atmayacaktım, paylaşmayacaktım YouTube'da ya da işte elimdekileri değerlendirecektim. Öyle oldu. Yani, e, çok zaten izlenmelerden ben anlıyorum neyin ne kadar daha çok sevildiğini. Mesela ondan önceki video masa başında oldum. O çok sevildi. Ondan önceki de bayağı izlenmişti. Ama en son video hani beni çok etkilemiyor şu anda bunlar, bu sayılar. Çünkü çok daha şeyim hani şu an daha bunun keyfindeyim. Ee, gerçekten keyif alıyorum videolar çekmekten. Eee, çok bakmamaya çalışıyorum ama tabii ki de takip ediyorum. Yani şu anda, e, bugün ya da yani dün gece diyelim, e, dört yüz kişi olduk. Yani bu bazen böyle düşününce hani hala az geliyor. Tabii ki az, yani YouTube dünyası için az ama sonra bir de şöyle düşünüyorum. Ben normalde böyle sunum falan yaparken çok çekingen ve utangaç bir insanımdır. Çok heyecan yaparım. Yani anksiyetem falan artar yani böyle. Eee, yani şöyle, şöyle söyleyeyim.
Şöyle söyleyeyim, e, önümüzdeki evin önünde direkt o çocuk parkı olduğu için böyle değişik sesler gelebilir. Şöyle söyleyeyim, işte hani Teams'te toplantı falan olacağı zaman <laughs> Zoom'da orada bile böyle bir gerginlik yaşıyorum. on kişiyle falan olduğumda bile yani düşünün. Bu, bu açıdan bakınca diyorum ki dört yüz kişiyi bir odanın içinde düşün ve bunların hepsine sen düşün ki sunum yapıyorsun. Hani böyle düşününce inanılmaz büyük geliyor sayı. Yani ben paylaşıyorum hayatımdan bir şeyler ve bu dört yüz kişi de bunları izliyor. Hani hepsi izliyor mudur bilmiyorum ama olsun yani. Bu sefer çok büyük geliyor bu sayı. O yüzden, e, o dört yüz kişiye çok teşekkür ediyorum. E, ama bu kanalda, e, güzel şeyler olacak. Yani çok çok güzel fikirlerim var. En azından fikirlerim var. Çok böyle motivasyonum yüksek YouTube anlamında. E, ve gerçekten şunu da söyleyebilirim. Mesela, e, her günüm aynı olsa da atıyorum beş gün boyunca hep aynı şeyler yapsam da, e, gerçekten YouTube'la alakalı bir şey yapmak bana inanılmaz motivasyon veriyor. Yani inanılmaz sıkıcı bir gün geçirirken, e, böyle küçük anları falan çekmek, işte ya da o küçük anları yaratmak bile inanılmaz büyük bir motivasyon veriyor. O yüzden YouTube'u ben aslında gerçekten keyif alarak ve kendim için de yapıyorum. Yani böyle şey değil hani yapayım işte tutarsa falan. Ee, o yüzden güzel. Ee, yine kısa bir şey kapanış yapacaktım ama yine uzadı gitti. Böyle yani, e, ha, kitap elimde niye duruyor? Kitabı hani okumayı düşünenler falan varsa hani şu an ben daha çok başına şey düşünmesinler yani ta ne zaman kitaba başlamıştın hala mı okuyorsun o kadar mı zor? Hayır, kesinlikle çok tatlı bir kitap ki kitabın hiçbir suçu yok. Bütün problem bende. Ee, onu söyleyecektim yani. Alın okuyun, çok tatlı bir kitap. Ee, bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hala burada olup abone olmayanları abone olmaya davet ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın.